Kaşık savaşı mı yapıyor? Vay, etrafı batırmayın. Batırmayın, misafir gelecek. <laughs>
Eee ismi gelir.
Aa, köpüğüm bitmiş.
Köpük bitmiş. Babanın köpüğü bitmiş. Aa, Zeynep masaya geldi. <laughs> Yeter.
<laughs> Zeynep yanaş. <laughs>
Yerlere dökmüyorsunuz bak. Lütfen.
Yere döküldü zaten.
Güzel mi? Beğendin mi? Bir daha yapmak ister misin?
Evet.
Tamam tamam tamam.
Tamam. <laughs> Hadi yeter.
Hadi bunu içiyorsun şimdi Zeynep.
Kaldırıyorum. İçiyoruz evet. İçelim mi? İçilmez. İçinde köpük var değil mi?
<laughs>
<laughs>
Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün iksir yapıyoruz.
Bugün
Hem de babamla.
evet köpüren deney yapıyoruz.
Bir keresinde e, ben tek başıma yapmıştım. O zaman anne, şimdi babam.
Şimdi tamam. Hadi ilk önce ne döküyoruz?
Baba ben ilk ben yapacağım.
Tamam, ilk önce biraz bundan döküyorsun.
Ay, unuttum ya hemen.
Hadi. Baban da dök. Tamam yeter.
Oo.
Baban da döksün.
Sonra bundan mıydı?
Sonra bundan.
Ha.
Çok döktün, çok köpürüyor. <laughs> Karbonatı eşit dökün bak. İkiniz de az az dökün, tamam mı?
Dur.
Babası bölün. Çok dökmesin. Yarısını da sen dök. Yoksa köpürmez seninki. Karbonat döküyoruz. Dur Zeynep, bekliyorsun. Onu bitirin. Zeynep de şey yapsın.
Ver baba.
<laughs> Hadi bakalım.
Dur.
Babanınki daha çok köpürecek. Bitir, salla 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 bitir. Tamamdır.
Şimdi ben. Ne?
Şimdi sirke döküyoruz. Açık değil mi?
Kapağı açık değil.
Açık açık.
<laughs> Dur babası açsın.
Ya açmamışım.
Baba açsın dur. Yeni aldım onu. Bu deneyi yapacağız diye bak.
Ha. Ha.
<laughs> Otur hadi.
Açmayı unutmuşsun.
Evet. Siz açacaksınız çünkü. Evet, babası yardım et ona, sirkeyi dökmesin. Böyle Zeynep sen karıştır, baban döksün.
Tamam.
Bakın.
Sen karıştır. Bak nasıl köpürüyor.
Aldım.
Dök babası, dök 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 dök. Zeynep karıştır. Uuu, köpük. <laughs> Köpük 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 köpük.
Tamam, yeter. Yeter.
<laughs> Şimdi sıra sende.
Sıra bende mi?
Anne, taşıyor.
Zeynep Zeynep babanınkine bak. Uuu, çok güzel köpürdü.
Benimkisi taşmak üzere.
Oha, çok kocaman oldu.
Oha.
<laughs> Tepki olarak yani. Babası seninki biraz yeşil oldu. Çok koydun çünkü bundan. Karıştır. <gasps> Onunki taşıyacak. <laughs> Yeter. Hadi karıştırın, karıştırın, karıştırın. Karıştır, karıştır. İksir gibi Zeynep taşıyacak. Eyvah Zeynep'inki. Zeynep baba. <laughs> Babanınki kocaman oldu.
Yeşil.
Yeşil oldu. Aa, taşıyor. Taşıyor. <laughs> Bir daha yap bakayım. <gasps> Taşıyor Okan. Taşıyor.
Anne bak bak.
Buradan taşıyor.
Anne.
Köpük dediğim böyle olur da.
<laughs> Ama bak babanınki taştı Zeynep.
Anne. Anne bak bak. Ya baba. Benimkisine dokunma. Sen kendin.
Zeynep babanın <gasps> taştı her yere.
Aa.
<laughs> Zeynep taştı. Masaya bak. Masaya bak.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Hayır. Hayır, hayır. Dökelim mi biraz daha sirke?
Ay ben de içeceğim sana.
Tamam hadi dök bakalım.
Nerede kaşığın nerede?
<laughs> İçine mi düşürdün?
Evet. <laughs>
<laughs>
Yok.
İçine düşürdün.
Aa, dur.
Tamam Zeynep, senin babanın şeyle karıştırırsın, kaşığıyla.
Daha köpürmüyor ki bu.
Köpürmüyor mu? Tüh.
Ben
Hadi karıştır bir kere daha, iksir gibi luk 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 sesler gelsin ama.
içinden yiyor.
<laughs> Kaşık içinde mi? <laughs> Köpüren deneyi yaptık.
Anne kaşık getir.
Bir dahaki sefere sulu boyayla renk katalım mı?
Ben kaşık getireceğim.
<laughs> Dur içinden alayım.
Hayır.
Al.
<laughs>
<laughs> Şimdi videoyu bitireceğiz zaten, hadi.
Köpük helva yap.
Köpük helva. Seninki duruldu sonunda. <laughs> Ay, ellerim berbat oldu. <laughs> Beğendin mi?
Evet çok güzel.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Beni izliyorsanız like atın ve kalp atın.
Evet, hem yorum atın hem beğeni atın, değil mi?
Evet bir de kalp atın.
Tamam. <laughs> Görüşürüz.
Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay.